Evet sevgili sekizinci sınıf öğrencileri, hadi gelin sizlerle ikinci dönem birinci yazılı çalışmamıza başlayalım. yüz almak için Örnek Akademi ile Olcay Hoca ile derslere devam ediyoruz. Bu arada yüz almanın diğer bir yolu var. O da yukarıda bak gösteriyorum. Süper ikili setimiz içinde hem defterimiz hem soru bankamız var. Hem yazılılara hem L G S'ye çok rahat hazırlanabilirsiniz. En önemli kaynaklarınızdan biri olacak. Hadi gelin sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz, şöyle büyüteyim siz de rahatça görün. Birinci sorumuz, e, üçüncü ünitemizin, yani ya istiklal ya ölüm dediğimiz üçüncü ünitemizin ikinci kazanımıyla ilgili, Batı cephesiyle ilgili birinci sorumuzu hep birlikte okuyalım. Batı Anadolu'daki Kuvayi Milliye Birliklerinin tek merkezden yönetilen düzenli bir orduya dönüştürülmesinin nedenlerini kısaca açıklayın. Sevgili çocuklar, İzmir'in işgaliyle birlikte Batı cephesinde ilk mücadeleler zaten başlamıştı. Kuvayi Milliye Birlikleri düşmanı oyalıyor, yıpratıyor ama kesin çözüm olamıyordu. E bizim amacımız düşmanı bir yerde tutmak, engellemek değil. Bizim amacımız düşmanı toptan yok etmek ya da ortadan kaldırmak, ülkemizden kovmak. İşte bu nedenle Kuvayi Milliye yeterli gelmiyordu. Bu arada bizim amacımız sadece bir bölgeyi de kurtarmak değil. Yurdun genelini işgalden kurtaracağız. E biliyorsunuz Kuvayi Milliye Birlikleri bölgesel nitelikli direniş birlikleriydi. E bir de şöyle bir gerçek var çocuğum. Karşıda düşman on bin yirmi bin kişilik birliklerle mücadele ederken biz elli altmış kişilik gruplarla Kuvayi Milliye Birlikleriyle nasıl mücadele edeceğiz? E bu da mümkün değildi. Onun için değerli arkadaşlar biz Kuvayi Milliye Birliklerinin hem bölgesel, bölgesel olmasından dolayı, e, hem düşmanı oyalasa da yıpratsa da kesin çözüm olamamasından dolayı Kuvayi Milliye son veriyor. Düzenli bir ordu kuruyoruz. Çünkü arkadaşlar şunu da unutmayın. Yalnız taş duvar olmaz. Birlikten kuvvet doğar. Onun için bölgeselliği ulusallaştırmamız gerekiyor. Bir şey daha söyleyeyim. Kuvayi Milliye Birliklerinin ihtiyaçlarını halk karşılıyor biliyorsunuz. Bazı Kuvayi Milliye grupları zorla bir şeyler e, almak istemiş. Bu da halkla Kuvayi Milliye Birliklerinin arasını biraz açmış. Bu da Kuvayi Milliye'nin kaldırılmasının diğer bir nedeni olarak karşımıza çıkıyor. O zaman birinci soruda Kuvayi Milliye yetersiz, düzensiz, disiplinsiz olduğu için diyerek bir cümle kurmak herhalde bizim için doğru olacak. Birinci soruyu hallettiğimize göre İkinci soruya geliyorum. Yine Batı cephesiyle ilgili Birinci İnönü Muharebesi'nin sonuçlarını soruyor. Ama dikkat eder misin, yazılı sorusu uluslararası sonuçlarından bahsediyor. Sevgili çocuklar, evet hem yazılı için hem de gireceğiniz L G S için çok önemli bir bilgi, bilgiyi sizle paylaşıyorum. Biz Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını ulusal ve uluslararası sonuçlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Ulusal dediğimiz sonuçlar ülkemizin içini ilgilendiren, bizi ilgilendiren sonuçlar. Uluslararası sonuçlarsa diğer devletleri de ilgilendiren, diğer devletlerle olan ilişkilerimizi düzenleyen e, sonuçlardır. Dolayısıyla yazılıda eğer size uluslararası derlerse yazmanız gerekenleri söyleyeceğim. Ulusal sonuçlar derse orayı da size uyarmış olacağım. Önce şunu biraz e, bir incelteyim. Şöyle incelteyim. Evet. Peki. Değerli arkadaşlar, Afgan Dostluk Antlaşması'nın imzalanması. Yani Afganistan'la bir anlaşma imzalıyoruz. Unutma, antlaşmalar uluslararası bir sonuçtur. Londra Konferansı'nın toplanması. Konferans uluslararası bir toplantıdır. Uluslararası bir görüşmedir. Bunu da kabul ediyoruz. üç. Moskova Antlaşması'nın imzalanması. Antlaşma uluslararası bir sonuçtur. Dolayısıyla burada üç örnek verilebilir. Bu arada şöyle de söyleyeceğim. Mesela birinci sonuç bizi ilgilendirdiği gibi Afganistan'ı da ilgilendiriyor. Uluslararası sonuç. Londra Konferansı bizi ilgilendiriyor ama İtilaf devletlerini de ilgilendiriyor. E, İtilaf devletlerini de ilgilendirirse uluslararası sonuçtur. Ya da Moskova Antlaşması bizi ilgilendiriyor ama Rusya'yı da ilgilendiriyor. E, o zaman bu üç gelişme uluslararası sonuçlar olarak değerlendirilebilir. Burada bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Ee, önemli bir bilgiyi hatta not şeklinde şöyle paylaşayım. Sevgili çocuklar, Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını milat kelimesiyle şifrelendirebiliriz. Anlaştık mı? Milat. Ne demek bu? Moskova Antlaşması'nın imzalanması, İstiklal Marşı'nın İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi, Londra Konferansı'nın Londra Konferansı'nın toplanması, Afgan Dostluk Antlaşması'nın imzalanması, bir de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi. Şimdi bu sonuçlar beş sonuç Birinci İnönü'nün sonuçlarıdır. Bakın milat kelimesiyle milat kelimesiyle burayı hatırlayalım. Hatta şöyle yapayım, kırmızıyla seçtiklerim Birinci İnönü'nün uluslararası sonuçları olsun. Moskova Antlaşması imzalanması, Londra Konferansı'nın toplanması, Afganistan ile Dostluk Antlaşması'nın imzalanması. Bunlar uluslararası sonuçlardır. Diğer taraftan Birinci İnönü'nün sonucunda İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi bizi ilgilendiren sonuçlar olduğu için bunlar ulusal sonuçlardır ya da iç sonuçlardır. Yazılı da yazılı sorusu olarak dikkat ederseniz uluslararası sonuçlar demiş. Onun için buna dikkat ediyoruz. Ulusal mı dedi, uluslararası mı dedi? Bu bizim için oldukça değerli. Geliyorum üçüncü soruya. Evet, üçüncü sorumuzda ise sevgili çocuklar şöyle size daha düzgünce ekrana getireyim. Evet, aşağıda Milli Mücadele döneminde T B M M hükümeti ile Rusya arasında imzalanmış Moskova Antlaşması'nın üç tane maddesi verilmiş. Soru şu, maddelere bakacağım. Bu maddelerden hareketle Moskova Antlaşması'nın sonuçları ile ilgili düşüncelerinizi açıklayınız. Süper. L G S'de de bu maddeleri verir. Bu maddelere bakılarak Moskova Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir şeklinde bir soru karşınıza çıkabilir. Sovyet Rusya kapitülasyonların kaldırıldığını kabul edecektir. Sevgili çocuklar, kapitülasyonların kaldırılması bizim ekonomik bağımsızlığımız için oldukça önemli. O halde ben bu maddeden dolayı Rusya Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığını kabul etmiştir ya da Türkiye'nin ekonomik bağımsızlık yolunda atacağı adımlara destek verecektir yorumunu yapabilirim. Osmanlı ve Çarlık Rusyası arasındaki anlaşmalar geçersiz sayılacaktır diyor. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Türkiye'nin öncesi, Çarlık Rusya Sovyet Rusya'nın öncesi. Burada diyor ki dikkat edin, Çarlık Rusya ile Osmanlı arasındaki anlaşmalar geçersiz diyor. Yani bu iki yeni devlet kurulduklarını, eski iki devletin de yıkıldıklarını anlatmaya çalışıyor. Yani iki yeni devlet birbirini aslında burada kabul ediyor ya da tanıyor. Üçe bakalım. İki taraftan birinin tanımadığı devletler arası bir anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Dikkat! İki taraftan biri biziz. Yani iki taraftan biri Türkiye Büyük Millet Meclisi. E, T B M M'nin kabul etmediği anlaşma Sevr. E, o zaman değerli arkadaşlar bu maddede, bu maddede Sovyet Rusya'da, değil mi? Sovyet Rusya'da ne yapmayacak? Sevr'i kabul etmeyecek. Bunu buradan anlıyoruz. O zaman Moskova Antlaşması ile T B M M'nin varlığı büyük bir devlet tarafından tanınmıştır diyebiliriz. Bu durum T B M M'nin elbette siyasi ya da diplomatik gücünü artırmıştır diyebiliriz. Yine bu anlaşma ile Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir diyebiliriz. Anlaştık mı? Geliyoruz dördüncü sorumuza. Evet, dördüncü sorumuz sevgili arkadaşlar yine Üçüncü ünitemizin üçüncü kazanımı ile ilgili. Burada Mustafa Kemal'in bir sözü var. Hep birlikte okuyalım. Ee, sizler de takip ediyorsunuz sözümüzü. Anlaştık mı? Neredesin? Evet, burada. Büyük tehlikeler karşısında uyanan milletlerin ne kadar kararlı oldukları tarihçe ispat edilmiştir. Silahıyla olduğu gibi beyniyle de, dikkat et, silahıyla olduğu gibi beyniyle de mücadele etmek zorunda olan milletimizin birincisinde gösterdiği, yani silahla mücadelede gösterdiği gücü ikincide de göstereceğine asla şüphem yoktur diyor. Yani burada hangi alandaki mücadelenin önemini vurgulamıştır diyor. Evet, doğru cevabımız sevgili arkadaşlar eğitim olacak. Hatta burada ben size şu tekrarı yapmak istiyorum. Mustafa Kemal'in bu sözüne uygun olarak milli mücadele döneminde bir kongre toplanıyor. Maarif Kongresi. Yeni Türkiye Devleti'nin eğitim politikası e, burada görüşülüyor ve temel ilkeleri burada kabul ediliyor. Dolayısıyla Mustafa Kemal bu sözleriyle eğitimin ne kadar önemli olduğunu, cahillikle mücadelenin ne kadar değerli olduğunun altını çiziyor. Hatta diyor ya Mustafa Kemal, cahillikle mücadele düşmanla mücadele kadar önemli, değil mi? Daha az önemli değil. Dolayısıyla burada eğitime verdiği önemi anlayabiliriz. Geliyorum sekiz yüz otuz altı kazanımı ile ilgili, yani üçüncü ünitemizin altıncı kazanımı ile ilgili L G S içinde çok değerli bir soru. Yine yazılıda mutlaka soracaklar öğretmenleriniz ve yüz almak için bunu da iyi bileceğiz. İki anlaşmayı Sevr ve Lozan'ı karşılaştıracağız. Değerli arkadaşlar, birinci tablo Sevr'i, ikinci tablo Lozan'ı gösteriyor. Verilen iki tabloya bakarak Lozan'la ilgili elde ettiğimiz kazanımlar nelerdir diye soruyor. Birinci maddeye bakar mısın? Sevr'de diyor ki müttefik devletlerin hepsi kapitülasyonlardan yararlanacak. Oo, bizi ne yapar bunlar? Ekonomik açıdan öldürür. Peki Lozan'da ne diyor? Kapitülasyonlar bütün sonuçlarıyla kaldırıldı. Oley, süper, harika, müthiş. Kapitülasyonların kaldırılması ekonomik bağımsızlık yolunda en büyük kazanım. Bir de Avrupalı devletler artık kapitülasyonları bahane ederek iç işlerimize de karışamayacak. Bu da bizim bağımsız devlet olma yolunda çok önemli elde ettiğimiz kazanımlar arasında sayılabilir. Azınlıklar çok geniş ayrıcalıklar elde edecekti. Sevr ile çok kötü ama Lozan'a gelir misin? Azınlıklar Türk vatandaşı sayıldı. Ayrıcalıkları kaldırıldı. Harika, süper bir sonuç. Çünkü artık biz milli bir devlet olabileceğiz. Ayrıcalıklı bir kesim olmayacak. Birlik beraberlik, halkın birlik ve beraberliği güçlenecek ve en önemlisi Avrupalı devletler artık azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışamayacak. Yine bağımsız milli devlet olma yolunda çok önemli bir kazanım.
Sevde diyor ki Doğu Anadolu'da iki yeni devlet kurulacak. Eyvah! Ama Lozan'a gel. Ermenistan ve Kürdistan devletlerinin kurulmasına izin verilmedi. E o zaman arkadaşlar biz Lozan'da toprak bütünlüğümüz konusunda da ciddi bir kazanım elde etmişiz. O zaman biz bu soruya ne yazabiliriz? Türkiye Lozan Antlaşması ile ekonomik bağımsızlık yolunda çok önemli bir adım attı diyebiliriz. Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane ederek iç işlerime karış, iç işlerimize karışmalarının önüne geçilmiştir diyebiliriz. Ayrıca bu anlaşmayla ülke bütünlüğümüz korunmuştur diyebiliriz. İşte bunları eğer siz de yazılı kağıdınızda yazarsanız tam puan on puan alacaksınız. E, ne yaptı? beş soruda on puanı kaptık. elliyi aldık. Hadi gel altmış yapalım. altıncı sorumuza bakalım. altıncı sorumuzda ise dördüncü ünitemizle ilgili, dördüncü ünitemizin birinci kazanımı ile ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Evet, boğazım kurudu. Biraz su içtim. <clears throat> Arkadaşlar bu soruda, bu soruda ne diyor? Cumhuriyetçilik ilkesini kısaca açıklayın ve bu ilke doğrultusunda yapılan yeniliklere üç tane örnek verin. Süper, çok kolay, on puanı da cebinize koyabileceğinizi düşündüğüm bir soru. Cumhuriyet halkın egemenliğine dayanan yönetim biçimidir. Cumhuriyetçilik bunu savunan Atatürk ilkesidir. O zaman sen Cumhuriyetçilik devletimizin temel yapısını ve biçimini belirleyen ilkedir diyebilirsin. Ya da bu ilkeye göre egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir diyebilirsin. Mesela ne diyebilirsin? E, Cumhuriyetçilik halkın egemenliğini savunur. Cumhuriyetçilik seçme ve seçilme hakkını savunur. Cumhuriyetçilik demokrasiyi savunur. Cumhuriyet olacak ki hukukun üstünlüğü olsun. Cumhuriyet olacak ki insanlar eşit olsun şeklinde cümleler yazabilirsin. Yani cumhuriyetçilik deyince bizim bugün ülkemizdeki genel özellikleri elbette sayabilirsiniz. Peki biz cumhuriyetçilikle ilgili hangi yenilikler yapıldı örnek ver derlerse, örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması olabilir. Saltanatın kaldırılması ikinci bir örnek olabilir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi üçüncü bir örnek olabilir. Hatta sen dördüncü bir örnek olarak Cumhuriyet'in ilan edilmesi diyebilirsin. Ya da ya da beşinci bir örnek olarak örneğin halifeliğin halifeliğin kaldırılması diyebilirsin. Bunlar da yine sevgili çocuklar Cumhuriyetçiliğe örnek gösterilebilir. altmış aldık mı? Aldık. Hadi gel yetmiş yapalım.
Yine Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili bir soru. Atatürk'ün e, önemli bir cümlesi. Hatta L G S'de de bununla ilgili bir soru çıkmıştı. Yine benzer bir soru sınavda karşımıza çıkabilir. Nasıl ayrı gibi duran parmaklar? Bak bak. Ayrı gibi duruyor değil mi? Ayrı, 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 ayrı. Parmaklar ayrı duruyor. Ama kazmayı ve küreği ve kalemi beraberce tutuyor. Bak bunlar ayrı değil mi? Parmaklarımız ayrı. Ama kalemi tutarken bunlar ne yapıyor? Bak gördün mü? Hepsi beraberce tutuyor ve gerektiğinde ve gerektiğinde tek yumruk oluyorsa bir milletin fertleri de vatandaşları da milletin kalkınması ve savunulması uğrunda el ele vermeyi bilmelidir. Yani sevgili arkadaşlar burada bir olmaktan, beraber olmaktan bahsediyor Mustafa Kemal. E zaten soru da şu. Mustafa Kemal bu sözüyle ilke ve inkılapların dayandığı temel esaslardan hangisine vurgu yapmıştır? Doğru cevabınız birlik ve beraberlik ya da milli birlik ve beraberlik olacak. Bence rahat bir soru. yedi soruda yetmiş puanı aldık. seksen almaya gidiyoruz. Ekonomi alanında yapılan yeniliklerle ilgili sekiz yüz kırk altı kazanımımızla ilgili bir soru. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan e, dört tane karar var. Tarım makineleri ülkemizde yapılmalı. Nerede yapılmalı? Ülkemizde. Yabancı sermayeye tekel oluşturma yetkisi verilmemeli. Kime verilmemeli? Yabancıya. Demek ki biz istiyoruz. Bize verilmesini istiyoruz. Fabrika üretimi yaygınlaştırılmak için gerekli kolaylıklar sağlanmalı. Gerekli kolaylıklar niçin sağlanmalı? Fabrika kurmak için. Yani üretim yapmalıyız. Yerli malı kullanımı sağlamak için bazı zorunluluklar getirilmeli. Zorunluluklar niçin gerekliymiş? Yerli malı kullanmak için. E o zaman arkadaşlar ben burada ne anladım biliyor musunuz? Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Kullanmalı ama bir de bunu ne yapmak gerekiyor? Üretmek gerekiyor. O halde bu kararların ortak amacı nedir? Bence başka ülkelere bağımlılığı azaltmaktır. Ya da yerli üretimi desteklemektir. Ya da en genel bir ifadeyle milli ekonomiyi güçlendirmektir. Bu üç cümleden birini eğer yazarsanız öğretmeniniz bu soruda da size on puanı teslim edecek. Aldım mı sekseni? Şimdi artık sınıf atlıyoruz. Yani dört almaktan beş almaya doğru gidiyoruz. sekseni doksan yapmaya gidiyoruz. Bakın dokuzuncu soru yine eğitim öğretim alanında yapılan yeniliklerle ilgili rahat bir soru. Atatürk'ün eğitim öğret kültür alanında yaptığı yeniliklere üç örnek verir misiniz? Bir kere Eğitim alanında yapılan en önemli yeniliklerin başında Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabulü geliyor. Biliyorsunuz bu kanunla bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Sonra harf inkılabının yapılması, okuma yazma oranını artırma amacı ve bunu yeni harfleri halka öğretebilmek için millet mekteplerinin açılması. Bu üçlü yazılıda eğer eğitim ve kültür alanında yapılan yenilikleri sorarlarsa yazabileceğiniz üç tane örnektir. Peki öğretmenim, Olcay Hocam başka ne yazalım? Mesela başka Türk Tarih Kurumu'nun Türk Tarih Kurumu'nun açılmasını da yazabilirsin. Başka, başka mesela Türk Dil Kurumu'nun açılmasını da yazabilirsin. Ya da üniversite reformunun yapılmasını, evet, bu soruya cevap olarak yazabilirsin. Dolayısıyla üç tane yazın dediğine göre bu altı örnekten üçünü değerlendirebilirsin. Bence doksanı aldın. Peki neden yüz olmasın? Neden tam olmasın? Hadi gel son onuncu sorumuzu da cevaplandıralım. Milli Mücadele'nin Batı cephesi ile ilgili onuncu soruyu okuyorum. Sizler de takip edin. İtilaf Devletleri Batı cephesine kazanılan İnönü Zaferi sonrasında Londra Konferansı'nı topladı. Topladıkları bu konferansa Osmanlı ile birlikte T B M M'yi de davet etti. Arkadaşlar burada bir oyun var. İtilaf Devletleri Osmanlı ve T B M M'yi, yani iki düşman Türk tarafını birlikte çağırarak aslında burada bir oyun oynamak, bizi birbirimize düşürmek ve bundan yararlanarak, bundan yararlanarak Sevr'i bize kabul ettirmenin planlarını yapıyor. O zaman İtilaf Devletleri iki Türk hükümetini aynı konferansa davet etmekle neye amaçlamıştır sorusu L G S'de de gelebilir. Evet, bu yıl iki bin yirmi beş L G S'de beklediğim sorulardan biri de budur, unutmayın. Cevabına bakalım. Birbirine düşman iki hükümet arasında yaşanabilecek görüş ayrılıklarından yararlanmayı amaçlamışlardır diyeceğiz. İşte sevgili çocuklar, sizlerle ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışması yaparken aynı zamanda L G S sınavı için de şöyle bir tekrar ettik. Umarım yararlı olmuştur. Umarım yazılıdan yüz, L G S'den de onda on sonuçla çıkarsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.